Ali, okulun yakınına mı geldik?
Evet Selma anne, sen yorulma diye kestirmeden gelelim dedim.
İyi yaptın da Gülsüm öğretmen şimdi seni burada görürse kızmasın sonra.
Anneannem seni yalnız bırakmamak istediği için birkaç gün bana izin verdi. Merak etme, evde yapacağım ödevlerimi.
Oy, akıllı çocuğum benim. O zaman biraz okula doğru gidelim mi? Ben okulun sesini duymak istiyorum.
Tabii Selma anne.
Evet çocuklar, söyleyin bakalım. Uzay boşluğunda bulunan gök cisimlerinin birbirlerine uyguladığı kuvvete ne ad verilir?
Kütle çekim kuvveti.
Aferin size. Güzel.
Bunlar bizim kerataların sesi. 6B sınıfı.
Doğru vallahi, nereden bildin Selma anne?
Oğlum ben artık sizi sesinizden tanıyorum. Bu Eda'ların, Göktuğ'un, Emir'in sınıfı.
Aa, Selma öğretmen.
Geliyorlar.
Öğretmenim hoş geldiniz. Biz sizi çok özledik.
Geçmiş olsun öğretmenim.
Sağ olun çocuklar, teşekkür ederim.
Selma hocam hoş geldiniz. Ne güzel bir sürpriz bu. Ne çok mutlu ettiniz bizi. İyi ki geldiniz hocam. Bu arada çok geçmiş olsun hocam tekrardan.
Teşekkür ederim, sağ olun. Biz de eve dönüyorduk da öyle bir denk geldik, uğrayalım dedik. Ama eğer dersinizi böldüysem, rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Yok hocam, olur mu hiç? Hem sizi burada görmek bizi gerçekten çok mutlu etti. Hocam, hatta öğrencileriniz de sizi çok özledi. Dersi isterseniz buyurun siz devam edin.
Yok canım, estağfurullah hocam, olur mu öyle şey?
Olur hocam, olur. Neden olmasın? Sizin emeğiniz bizde çok büyük. Bu avluda ders işlemeler falan hepsi sizin mirasınız. Hocam lütfen siz devam edin. Dersimizin konusu yer çekimiydi değil mi arkadaşlar?
Evet.
Peki o zaman, tamam.
Hadi çocuklar yerlerimize geçelim.
Dikkat.
Nerede? Tamam.
Tamam.
Çocuklar ne tarafta? Tamam. Tamam. Ali. Sağ olun anneciğim. Evet çocuklar. Demek yer çekimi konusundasınız. O zaman şöyle başlayalım. Bir taşı havaya fırlattığımızda ne olur?
Yere düşer.
Evet ama önce sıra sıra gidelim. Bir taşı ya da cismi yukarı doğru fırlattığımızda önce hızla yukarı çıkar. Sonra yavaşlar, bir an için durur, sonra da yere düşer. Bu aslında basit bir fizik kuralıdır. Ama aslında hayatın ta kendisidir. Bizler de doğarız, büyürüz, gelişiriz. Hatta bazen çok yükseklere çıkarız.
Ama sonra yavaşlarız, dururuz, yaşlanırız. Ve sonunda tıpkı o taş gibi yere ineriz. İşte bu doğanın bir parçasıdır çocuklar. Yaşlanmak da, ölmek de. Ve insanın öleceğini bile bile yaşaması ona bahşedilmiş en büyük cesarettir.